Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Ufacık hayvanla muhatap oluyorsun. O da yetmiyor, ana avrat sövüyorsun. Sen keneleri sahipsiz mi sanıyorsun? Panter Emel duyarsa çok pişman olursun.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Seni okutan hocalar kasap olmalı. Muhasebeci dediğin doğru saymalı. Kenenin var altı değil sekiz ayağı. Sayı saymayı bilmiyor Bayrampaşalı.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Sıcak oldu diye açılır bütün camlar. Sefa üstüne pijama giymeden yatar. Bunu gören sivrisinek manevra yapar. Gelir en güzel yerinden usulca sokar.
Hoppa! Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
O kadar insan içinde seni buluyor. Hayvan hayatının hatasını yapıyor. Seni sokan sivrisinek pişman oluyor. Alkol komasına girip mefta oluyor.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Golü geç atıyor diye sövdün çocuğa. Kabahat onda mı ne yapsın Tsubasa? Bir gol için bekle ne olur ki üç hafta. Doğduğundan beri bekliyorsun bir kupa.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Plan yapacak beyin var mı Shredder'da? Bir bok yapamaz yanındaki salaklarla. Fare değil onun adı Splinter Usta. Ninja kaplumbağalarla uğraşmayın sefa.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Şirine'nin test sonuçları elimizde. İftira atmışsın Sefa bu kız bakire. Al yanına o ipne Gargamel'i de. Şirin babanın elini öp özür dile.
Hoppa! Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Öyle iğrenç bir bölüm hiç yayınlanmadı. Eroy ablasına kötü gözle bakmadı. Sen hariç herkes bu insanlara saygılı. Jetgillerin alayı Bayrampaşalı.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Bir insan neden Fenerbahçeli olur ki? Kupaların saplarını tutmak için mi? Allah sana akıl vermiş kullanmadın ki. Ömrün boyunca yaşayacaksın ezikliği. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.